Selamünaleyküm sevgili uhved bağışçımız. Afrika Çat'tan sizlere selam olsun inşallah. Uhved olarak sizlerden almış olduğumuz hayırlarınızı, bağışlarınızı buradaki yavrularımıza ulaştırmaya, teslim etmeye devam ediyoruz. Bugün de inşallah merhum Sabri Avşar su kuyusunu açacağız birazdan. Rabbim merhum Sabri Avşar abimizin kabrini geniş eylesin. Kabrini nur eylesin. Kabrini cennet bahçelerinden bir bahçe eylesin. Rabbim kabir azabı göstermesin. Rabbim günahlarını af eylesin. Cehennem azabından muhafaza eylesin inşallah. Bu güzel Ramazan ayında, mübarek ayında Rabbim günahlarınızı af eylesin. Amel defterinizi sağ elinden vermeyi nasip eylesin inşallah. Sizler ki buradaki yavrularımızın, şuradaki minik yavrumuzun ihtiyacını gideriyorsunuz ve buradaki günahsız çocuklarınızın kalplerine dokunuyorsunuz ve bu şekilde ve başlarını okşuyorsunuz. Rabbim sizlerin bütün günahlarınızı affeylesin. Rabbim sizleri merde namerde muhtaç eylemesin. Rabbim sizleri kötülüklerden, kötü yollardan alıkoysun inşallah. Gelin hep birlikte bu güzel su kuyusunun açılışını gerçekleştirelim ve buradaki minik yavrularımız ve buradaki annelerimiz ve buradaki abilerimiz de bu su kuyusundan istifade edebilsinler inşallah. Gel. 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 Oh, maşallah, maşallah. Oy, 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 şu güzelliğe bakın. Bak, bak şu yavrularımızın mini tatlılığına bak. Oy, oy, oy. Bak, gel. Oy, maşallah. Hadi pompa inşallah. Oy, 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 maşallah, maşallah. Gel, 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 gel. Oy, oy, gel, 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 gel. Bismillahirrahmanirrahim. Maşallah. Sizler buradaki yavrularımızın su ihtiyaçlarını gideriyorsunuz ve sularını içiriyorsunuz. Yerin metrelerce altından bu gelen soğuk su ile Buradaki yavrularımızın kalplerine okşadınız, kalplerine su serptiniz. Rabbim de sizlere tüm ihtiyaçlarını gidersin inşallah. Rabbim merhum Sabri Avşar abimizin kabrini geniş eylesin, günahlarını affeylesin. Cennette Peygamber Efendimizin o mübarek ellerinden Kevser suyunu kana kana içmeyi nasip eylesin inşallah. Ya Allah, Bismillah, maşallah, gel, gel, gel. Oy, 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 oy. Oy, oy. Maşallah. Şükran Türkiye. Sellimi. Afrika Çad'dan sizlere selam olsun inşallah.
UHVED, Uluslararası Hizmet ve Yardımlaşma Derneği.